Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoma başlıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kova burçlarına özel kapattım. Kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel Mayıs ayının 11'i 21 arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler çıkar. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız bu genel duygu durum falınızda sevgili kovalar. Ayrıca hemen elime işaret kartlarımı aldım. Ben bu kartların da enerjisine çok güveniyorum ve bu süreçte ruhunuzun ihtiyacı olan enerjiyi, ruhunuzun ihtiyacı olan işareti alabilmek adına şöyle siz sevgili kovalar niyetiyle karıştırarak hemen bir tane kart çekiyorum efendim. Her zaman olduğu gibi fincanımın arkasına bıraktım kartımı. Fal yorumumdan sonra çektiğimiz bu işaret kartını da siz sevgili kovalar için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili kovalar niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, <clears throat> şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şimdi şöyle öncelikle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle, kendi yorumumla devam edeceğim efendim. Bu arada sizler göz atarken ben de hatırlatmak isterim ki bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinebilirsiniz diyorum ve şöyle herkes gördüyse kendi gördüklerimle, kendi yorumumla devam etmek istiyorum. Şimdi sevgili kovalar, anladığım kadarıyla biraz böyle çalkantılı bir süreç olacak sizler için. Yani inişli çıkışlı, dalgalanmalı, durulmalı bir süreç olacak gibi duruyor. Sinir sistemine biraz dikkat diyoruz çünkü gereksiz bir asabiyet var gibi üzerinizde. Bu asabiyetten kaynaklı da bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani iç dünyanızda yaşayabilirsiniz. Bu birisiyle kavga etmek, tartışmak, dövüşmek bilmem böyle meselelerden bahsetmiyorum ama ruhunuzda böyle bir sıkışmışlık var. Böyle bir sinir patlaması gibi bir durum yaşıyorsunuz. Biraz böyle hani belki kendinize iyi gelecek şeyler yapıp bu sinir durumundan kurtulursanız daha iyi olur. Çünkü neden? Dediğim gibi bu dalgalanmalı, durulmalı sebeplere biraz sizin kendi iç dünyanızdaki o agresiflik sebep olacak gibi. Aslında Dış dünyada çok büyük problemler görünmüyor bu süreç için. Hatta ve hatta güzel gelişmeler de görünüyor. Bir kere bir adağı olanlar varsa, yani bir dilek dileyip de şu dileğim gerçekleştiğinde işte bir fakiri sevindireceğim, bir çocuğu sevindireceğim, bir ihtiyaç sahibinin bir ihtiyacını gidereceğim. Belki bazılarınız kurban keseceğim. Yani bir dilek üzerine, bir niyet üzerine adağı olanlar varsa bu adaklarını gerçekleştirecekler gibi duruyor ki bu bize bu niyetin, bu dileğin de aynı zamanda gerçekleşeceğini zaten söylüyor. Bu anlamda bir kere güzel ve şanslısınız. Şimdi çok böyle konuşmayı sevmiyorum. Siz benim söylediğim kötü şeyleri de zaten asla kabul etmeyin. Ama aile anlamında, aile içinde bir rahatsızlık durumu söz konusu olabilir. Çok önemli bir rahatsızlıktan, çok Allah korusun ciddi bir rahatsızlıktan bahsetmiyorum ama yakınlarınızdan birinin böyle bir rahatsızlık haberini alabilirsiniz ve bununla alakalı bazı koşturmalar yapabilirsiniz. Onu belki doktora götürmek, hastaneye götürmek vesaire, böyle koşturmalardan bahsediyorum. Dediğim gibi kimse korkmasın zaten, hani sıkıntılı bir durum değil, can sağlığıyla alakalı bir durum değil ama böyle bir rahatsızlık haberi aile içinden, yani annedir, babadır, kardeştir, yani geniş ailede olabilir elbette, alabilirsiniz gibi duruyor. Ama hani zaten çok böyle keyfinizi kaçıracak bir haber değil, sadece sizi uğraştıracak. Yani kimse o hasta, onunla böyle biraz birkaç gün uğraşmak zorunda kalabilirsiniz diyorum sevgili kovalar. Bunun yanı sıra bakın arkadaşlar, rüyalara dikkat diyoruz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü uykuda bazı işaretler almanız yüksek diyor bize. Bu süreçte aynı zamanda ilahi anlamda da korunduğunuzu söylüyor ve gösteriyor. O yüzden bu süreçte lütfen gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Bazı işaretler alacaksınız gibi duruyor dediğim gibi. Yani iş hayatınızla alakalı olabilir, özel hayatınızla alakalı olabilir. Ama kesinlikle bir işaret durumu söz konusu olacak gibi duruyor. Bunun yanı sıra bakın, böyle bir şeyin yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz ve şu anda enerji olarak ondan vazgeçmek üzeresiniz. Bu <clears throat> örneğin özel hayattan ben örnek vereceğim şu anda. Çok mücadele ettiğiniz biri, çok uğraştığınız, adam etmeye uğraştığınız tabiri caizse biri için şu anda bu verdiğiniz mücadeleden artık vazgeçmek üzere gibisiniz.
Tabii ki dediğim gibi bakın bu benim örneklendirmem gerektiği için özel hayattan yürüyorum. Bu iş hayatınızla alakalı da olabilir. Bu sosyal çevrenizden biriyle alakalı da olabilir. Bu vazgeçiş enerjisine girmişsiniz ama burada bize fincan diyor ki vazgeçme. Vazgeçme, bak yüzüp yüzüp kuyruğuna geldin. Bu verdiğin emeklerin karşılığını almaya başlayacaksın. Yeter ki siz vazgeçmeyin diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken elbette ki bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ne diyoruz böyle durumlarda? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler. Şimdi bana bazen yorumlarda doğum tarihini, doğum saatini yazanlar oluyor. Şimdi takdir edersiniz ki benim bunu hesaplamam, herkes için hesaplayıp orada sizlere cevap vermem mümkün olamıyor. O yüzden doğum saatinizi biliyorsanız arama motoruna zaten yükselen burç hesaplama veya ay burcu hesaplama diye girdiğinizde çok güzel siteler mevcut. Yani çok doğru, net çıkartan siteler mevcut. Oralara girerek hem yükselen burcunuzu hem ay burcunuzu öğrenebilirsiniz sevgili kovalar diyorum ve bu hatırlatmayı yaparken de gördüğünüz gibi tabak iyice aktı. Şekiller meydana çıktı. Ben de hemen hızlı hızlı kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi hane içinde bazı kasvet durumu. Bakın huzursuzluk demiyorum ama kasvet durumu söz konusu olabilir. Yani böyle bir evde durmak istememe, canınızın sıkılması, huzursuz olmanız, yorgun hissetmeniz. İşte bunun sebebini net olarak yine enerjinizin düşüklüğüne bağlayacağım. Şimdi belki diyeceksiniz ki ya hep mi enerjimiz düşük? Bu insanlar bizden ne istiyorlar? İnanın böyle yorum yapmayı ben de sevmiyorum. Hatta böyle üzerinize göz var, nazar var demenin falı basitleştirdiğini de düşünüyorum ama çok var sevgili kovalar. Yani söylemeden de geçemiyorum. İnanın bu iç sıkıntınızın, hani biraz da dedik ya böyle bir sinirsel bir durum da var, böyle bir agresif olacağınız bir süreç diye. İşte bütün bunların sebebinin bu negatif enerjiler olduğunu düşünüyorum şu anda. Lütfen bundan korunmaya bakın. Evinizde ada çayı tütsüleyin, evinizi sirkeli suyla temizleyin. Kendiniz sirkeli suyla duş alın. İmkanı olanlar mutlaka kurşun döktürsünler ve bir an önce bu negatif enerjiden çıksınlar. Çünkü iç dünyanızda, yani ruhunuz boğuluyor şu anda. Ve bunun da sebebi dediğim gibi bu negatif enerji. Bunun yanı sıra aslında kısmetli de bir süreçte olacaksınız. Hem maddi hem manevi olarak aslında bazı kapılar önünüzde açılması yüksek ihtimal diyor. Burada tabak bize, umuyorum ki bu fırsatları görüp değerlendirebilirsiniz. Umuyorum ki bunları fırsata çevirebilirsiniz. Çünkü gerçekten Böyle kısmet anlamında güzel gelişmeler olacak. Yani işsizseniz belki yeni bir iş, aşk yoksa belki yeni bir aşk, ya da işte ihtiyacınız olan kısmet her neyse o mutlaka çıkacak önünüze bu süreçte. Ama dediğim gibi bunu görüp değerlendirebilmek de aynı şekilde önemli sevgili kovalar diyorum. Alacağın, bu arada çocuklarınız varsa, yani ebeveyn bir kovaysanız alacağınız, çocuklarınızla alakalı alacağınız da çok güzel bir haber var. Onların hayatlarıyla alakalı, okuyorlarsa okul hayatları, iş hayatları, evliyseler özel hayatları, yani onların hayatlarıyla alakalı alacağınız da çok güzel bir haber var. Bu da yüzünüzü güldüren bir durum olacak bu süreçte diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Şimdi videomuzun başında ruhunuzun ihtiyacı olan işareti, enerjiyi alabilmek adına bir tane işaret kartı çektik. Ben şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Nedir ricam? Kanalıma abone olarak bana destek olmanız. Bu tükenen nefesim için kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca elbette ki videolarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız realde de beğenerek beni desteklemenizi çok isterim. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin böyle beğenilerine, yorumlarına çok ihtiyacım var sevgili kovalar diyorum ve kartınızı açıyorum. Bu arada abone olanlar için bir hatırlatma daha yapayım hemen. Yeni abone olacak olanlar için özellikle kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz abone olduktan sonra ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz diyorum. Çünkü çok keyifli geçiyor canlı yayınlarımız, soru cevaplar yapıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz efendim diyerek hemen kartınıza geçiyorum. Şimdi mutluluk kartı gelmiş, daha ne gelsin? Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru diyor. Yani aslında fincanla ne kadar bağlantılı bir kart geldi. İç huzurunuzu korumanız gerektiğini söylüyor size. İhtiyacınız olan enerji bu efendim. İhtiyacınız olan anlık olana değil daimi olana gönüllü olmanız ve mutlu anlar biriktirebilmeniz ve dediğim gibi iç huzurunuzu koruyabilmeniz. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda sağlıkla, sıhhatle herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.